Yeni müdür, fabrikada uyuyan bir işçiyi yakalar. Kadın onu uyandırır. Müdür, işçiye çizimde gösterilen parçayı işlemesini söyler. Adam çizime baktıktan sonra müdürün yanına gidip çizimdeki parçada bir sorun olduğunu belirtir. Müdür ise bu parçanın kendi tarafından geliştirilmiş olduğunu, anlamasa da önemli olmadığını, sadece çizimdeki plana göre işlemesini söyler. Adam bir kez daha sorar. Müdür, eğer yapamıyorsa başka bir işçi bulacağını söyler. Bunun üzerine adam ancak müdür çizimi imzalarsa işe başlayacağını belirtir. Bir süre sonra adam parçayı işlerken fabrika müdürü elinde parçayla gelir. İşçiyi işte uyuduğu ve bu yüzden parçayı hatalı işlediği gerekçesiyle suçlar. Bu nedenle o ayki maaşını keseceğini belirtir. Ancak adam hemen onu durdurur. Çizimi göstererek parçayı birebir şekilde tam olarak çizimdeki gibi işlediğini gösterir. Fabrika müdürü durumu anlamak için yeni müdürü çağırır. Müdür işçinin çizimi yanlış anladığını ve bu yüzden hatalı işleme yaptığını söyler. Fakat adam parçayı birebir ölçülerde işlediğini belirtir. Müdüre parçayı ölçmesini söyler. Eğer sadece 1 milimetre bile hata varsa o ayki maaşından vazgeçecektir. Müdür işçiyi kovar. Çünkü yeni müdür sevgilisidir. 1 milimetre bile hata varsa o ayki maaşından vazgeçecektir. Müdür işçiyi kovar. Çünkü